Arkadaşlar video çekiyorum şimdi arkadaşlar. Aynurman dediğin gibi altı yüz altmış altı son iki ara dedin. Ben de arıyorum WhatsApp'tan arkadaşlar. Kontrolüm yok. Bekleyin.
Hayatta bazen telaşlı, bazen heyecanlı, bazen zorlayıcı zamanlar olur.
Şöyle yeni kişi. altı yüz altmış altı.
Ama yeter ki sağlıklı olsun.
Kardeşim dediğini yapıyorum. altı yüz altmış altı.
Geri kalan her şey hallolur. Çünkü zorlu zamanlarda bile iyi hissetmek elinde.
Arıyorum kardeşim.
Bilimden gelen desteği ve kalitesiyle Bayer her gün yanında.
altı yüz altmış altı yok kardeşim, bekle.
Bayer, her gün iyi olmayı seç.
Bir yenileyim şunu.
Trendyol Büyük Bahar Kampanyası bu akşam başlıyor.
Kardeşim bekliyorum. Bekle şu.
Saat ve aksesuardan yapı markete, ev ve mutfak gereçlerinden moda ürünlerine tüm fırsatları kaçırma.
Bekle kardeşim.
Uygulamayı indir, ihtiyaçlarını favorilerinden ekle.
Evet arkadaşlar altı yüz altmış altı burada.
Yepyeni bir ekran, yepyeni bir yaşam bizim mahallede.
Mobilden arayabileceğim. Bakalım.
Emlak Konut güvencesiyle.
Philips'ten yeni kablosuz süpürge teknolojisi.
Arkadaşlar bir dakika bekleyin. Ben geliyorum.
Speed Pro Max.
Bir dakika.
üç yüz altmış derece çekim gücü tek geçişte tüm tozları toplar. Benzersiz Power Blade dijital motor yüksek çekim gücü sağlar. L E D başlığı görünmeyen tozları ortaya çıkarır. altmış beş dakika kullanım süresiyle Türkiye'nin bir numaralı süpürge markası Philips'ten Speed Pro Max. Süper hızlı, süper temiz.
Arkadaşlar ben annemin telefonunu alacağım da bir dakika bekleyin, bulamıyorum.
Hayallerine ortak olan, gücünü büyütecek olanlarla başarıya giden yolda buluşma zamanı. Türkiye'nin güçlü gayrimenkulleri Ziraat G Y O halka arz ediliyor.
Arkadaşlar ben arıyorum, telefonu bulamıyorum. Bir dakika. Kesin şuraya gizlemiştim. Bu da değil.
Ziraat G Y O, yüz elli yedi yıllık ziraat tecrübesinin gücüyle yalnızca beş yılda ulaştığı beş nokta bir milyar lira öz kaynağı, yedi yüz doksan altı bin metrekare gayrimenkul portföyü, beş nokta dört milyar lira varlık büyüklüğü, ofis binalarından A V M'lere, otellerden yaşam projelerine zengin portföyüyle sizi gücüne ortak olmaya davet ediyor.
Yok ya, benimki kaliteymiş. Arkadaşlar olmadı. Mesaj yazayım. Bekleyin arkadaşlar, mesaj yazacağım. Mesajlaşacağım. Bekleyin.
Gelin bu büyük güce ortak olun. Birlikte daha da büyüyelim. Son talep otuz Nisan. Ziraat G Y O. Ortaklıktan daha fazlası.
Cengiz Kurtoğlu şarkılarıyla Şarkılar Bizi Söyler yeni bölümüyle bu akşam Kanal D'de.
Arkadaşlar şimdi altı yüz altmış altıya gidecek. Arkadaşlar niye gitmiyor ya?
Aman efendim, Getir Yemek'le siparişiniz geldi kapınıza.
Bunun hattı mı yok?
Senden kurtulmak için gidiyorum ben Erzurum'a. seksen bir vilayetimiz. Getir Yemek'le varız orada da. Kurtuluş yok senden bu Ramazan'da. Getir Yemek ile Ramazan seksen bir ile.
Lütfen olsun ya.
Sevgili seyirciler, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamasına hemen dönelim. Aklımızdaki soru şu: tam kapanma olacak mı? İşte Cumhurbaşkanı Erdoğan konuşuyor, cevap veriyor.
Ile birlikte yoğun mesai sarf eden muhtarlarımızın aşılarına başlanacağının müjdesini de bu vesileyle vermek istiyorum.
Arkadaşlar yazdım.
Bayram sonrasına kadar sürecek yeni tedbirlerimiz şu şekilde olacak.
Arkadaşlar bakın şöyle göstereyim.
yirmi dokuz Nisan iki bin yirmi bir, yani Perşembe akşamı saat on dokuzdan başlayıp on yedi Mayıs iki bin yirmi bir Pazartesi sabah beşe kadar sürecek şekilde tam kapanmaya geçiyoruz.
Bakın altı yüz altmış altı. Bakın bağlantı bekleniyor diyor. Şu an telefon markası Nokia arkadaşlar. Bakın altı yüz altmış altı. Arkadaşlar bakın şimdi aramayı deneyeyim. Bakın arıyorum.
Bu tarihler arasında kesintisiz sokağa çıkma kısıtlaması uygulanacak.
Bakın ne yazıyor. Mobil ağ kullanılmıyor. Niçin benim mobil verim yok arkadaşlar.
İçişleri Bakanlığı genelgesinde belirtilen üretim, imalat, gıda, temizlik, sağlık gibi alanlarda istisna tanıma hazırlıklar iş yerleri faaliyetlerine ara verilecek.
Hayır arkadaşlar gitmiyor. O zaman ben bir WhatsApp'tan deneyeyim, bekleyin. Arkadaşlar WhatsApp'tan da görünmüyor altı yüz altmış altı. Bakın görüyorsunuz altı yüz altmış altı.
Yeme içme sektöründe sadece paket servisle hizmet verilebilecek, şartları uygun olan işletmeler yapılması gerektiğinde kesintisiz devam ettirebilecek.
Bekle. altı yüz altmış altı. Yeni mesaj.
Zincir marketler pazar günleri kapalı olacak, diğer günlerde belirlenen saatlerde hizmet vermeyi sürdürecek.
Şu WhatsApp şeyini açayım arkadaşlar. Yüklesin şunu.
Şehirler arası seyahatlerin tamamı bize ve şehirler arası toplu taşıma araçları kapasiteyle çalıştırılacak.
Bak WhatsApp'a önerdim ona. Arkadaşlar şimdi bu videonun sonuna geldik. Bakalım arkadaşlar altı yüz altmış altı bana
Önceki uygulamalardan farklı olarak bu defa konaklama tesislerindeki rezervasyonlar, sokağa çıkma ve şehirler arası seyahat kısıtlamaları için istisna teşkil etmeyecek.
anons atıyor. Bu ne? Allah.
Hizmetlerini sürdürecek olan kamu kurumlarındaki personel uzaktan veya dönüşümlü çalışmaya yönlendirilecek.
Hey, Allah ben ne yaptım ya?
Uzaktan çalışan personelimize Bakanlığı tarafından sağlanacak.
Arkadaşlar telefon çalıyor. Adına merkez, Papya merkez yaptığım sesini arıyor.
Anaokulları, kreş, sekizinci ve on ikinci sınıflar dahil tüm kurumlarda yüz yüze eğitime ara verilecek, tüm sınavlar.
Lan!